Yeni kasa R25 göstergemiz geldi. ER1 hatası veriyor. Yani motor beyniyle haberleşmiyor kesinlikle. Muhtemelen darbeden dolayı kırık var. Çünkü ER1 hatası veriyor. Bu da beyinle haberleşmediği anlamına geliyor. Normalde biz burada test edebiliyoruz bunları hiçbir sıkıntı olmadan. Cihazımız var ama maalesef burada ER1 hatasına düşüyor. Şöyle açıyoruz, biraz bekliyoruz. Haberleşme hatası ER1 veriyor. Arkadaşlar tamiratımızı gerçekleştirdik. Şu bölgede kırıklar vardı. Onları yaptık. Diğer taraflarda da var. Arka kısımda onların da tamiratını yapıp izolasyonlarını yapıp ekranımızı takacağız. Bakalım error bir hatası geçecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benzinimiz full. Şu anda haberleşmeden komutu verdiğimizde de kilometremiz gayet güzel bir şekilde, şurada kesici ışığımız. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.